Kibirsiz nokta com'dan herkese merhaba. Bugün bir Do It Yourself projesi yapacağız birlikte. Bu bir cips kutusu. Ben bunları atmıyorum ve boyuyorum. Daha sonra da böyle minik saksılara dönüştürüyorum. Bunlar benim önceden boyadıklarım ve süslediklerim saksılar. Desenlerini kendim çeşitli fırçalarla yaptım. Şimdi sizinle beraber de bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha önceden bunun altını deldim. Ben matkapla delmiştim ama siz şişi ısıtıp da delebilirsiniz. Zaten öyle zor delinen bir yapısı yok. İnce bir metal gibi. Yani çiçek koyacağınız için delmeniz gerekiyor. Yoksa çiçek havasız kalır ve kötü bir hale dönüşür çiçeğiniz. Benim burada daha önceden iki kat boyamış olduğum bir kutu var. Şimdi sizinle beraber bunu boyamaya devam edeceğim ve beraber nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha önceden iki kata boyamıştım. Bu arada bu cips deseninin, bu cips resminin kapanması için üç kat falan boyamanız gerekiyor. Koyu renk bile olsa, ki ben bunu açık renk yaptığım için bir dört kat falan boya istemişti sanırım. Tam hatırlamıyorum ama bunu da şimdi beraber boyayacağız. Ben önceden ilk iki katı zemin fırçası yardımıyla boyamıştım. Böyle bir fırçayla. Düz bir görüntü oluştu ama bu görüntü hoşuma gitmedi. Diğerleri hafif dokulu ve tırtıklı bir görüntüsü var. Yine o görüntüden istediğim için böyle bir fırça kullanacağım. Yine o dokulu görüntüyü istiyorum ama siz eğer bu şekilde düz pürüzsüz bir görüntü istiyorsanız zemin fırçasıyla boyayabilirsiniz. Ama benim yaptığım gibi böyle dokulu tırtıklı bir görüntü istiyorsanız böyle bir fırça kullanabilirsiniz. Bu arada bu fırçalar çok dayanıksız, hafif böyle uyduruk. O yüzden kullanır kullanmaz direkt yıkamanız gerekiyor. Bu şekilde suyun altında sıkarak. Yoksa ucundaki boya donuyor. Zaten boyayı içine çekmiş olduğu için fırçayı bir daha kullanamıyorsunuz. Kas katı oluyor yani ucu. Şimdi beraber boyamaya geçelim. Boyayı kapağına döktüm ve boyuyorum.
Evet, bu şekilde boyadım. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Zaten çok çabuk kuruyor bence. Daha sonra da burada benim detay fırçalarım var. Detay fırçalarımla istediğim şekli vereceğim farklı renklerle. En sonda vernikleyeceğim. Onları da birlikte yapacağız kuruduktan sonra. Şimdi kurumasını bekleyelim. Evet, artık kurudu. Şimdi desen yapmaya geçeceğim. Desen yapmadan önce ben şuralarını farklı bir renge boyamayı seviyorum. Bunlarda olduğu gibi. Ama bu sefer kahverengiye değil, bej rengine boyayacağım. Daha sonra da böyle çizgili, çizgi çizgi pijamalı gibi desen yapacağım. Bunu bir detay fırçasıyla yapacağım şuralarını. Daha sonra da o çizgileri de böyle bir kedi dili fırçasıyla yapacağım. Şu şekilde böyle. Daha sonra yine kurumaya bırakacağım ve en sonunda vernikleyeceğim. Şimdi deseni yapmaya başlayalım. Çok fazla boyayı sürmeye çalışmayın bence. Kalın bir tabaka halinde bırakın. Kapanması daha kolay olur. Zaten altındaki renk koyu bir renk. Ben fırçaya bol bol alıyorum boyayı. Şu şekilde gördüğünüz gibi renk tamamen kapanmış oluyor.
Şimdi alt kısım bitti. Zaten ben üstü boyarken biraz daha kuruyacak. Eğer daha sonra yine ben gerekli görürsem üstünden bir kat daha giderim. Ama şimdilik iyi görünüyor. Şimdi üstü yapalım. Evet, şimdilik bu alt kısmını ve üst kısmını boyadım. O çizgili deseni vermeden önce ben biraz beklemek istiyorum. Daha rahat çalışabilmek için. Çünkü yine elimi sokacağım ve şuraya boyadım. Daha rahat hem boya bulaşmasın, azalmasın diye biraz daha kurumasını bekleyeceğim şimdi. Kurudu. Desenini yapacağım şimdi. Biraz daha boya dökeyim. Şöyle fırçamı alıyorum. İstediğiniz deseni yapabilirsiniz ama tamamen size kalmış. İsterseniz stencil'la desen yapabilirsiniz. İsterseniz böyle düz kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle fırçanızı sıçratarak da yapabilirsiniz. Ben şunu öyle yapmıştım mesela. Size kalmış tamamen. Şimdi ben başlıyorum. Fırçayı sabit tutmaya çalışacağım.
Önemli olan bu ilkini yapmaktı. İlk çizgi çekmekti. Daha sonra kuruyunca üstünden tekrar gideceğim zaten. Şimdi fırça, bu çizgi detaylarını ben eşit aralıklarla yapmayacağım. Mesela buraya iki çizgi yaptım yan yana. Biraz daha fazla boşluk bırakacağım. Yine bir çizgi çekeceğim. Yine mesela bir bu kadar daha boşluk bırakacağım. Ölçüyorum elimle. İki parmak kadar boşluk bırakmışım. Bunda da iki parmak kadar boşluk bırakacağım. Yine çizgimi çekeceğim. Sonra yanına bir çizgi daha yapacağım. Şimdi yine iki parmak kadar boşluk bırakacağım. Bir çizgi çekeceğim. Buraya bir tane daha çizgi yapacağım yanına. Dediğim gibi tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Daha sonra istersen ben bu çizgilerin içine de renkli renkli şeyler çizebilirim. Duruma göre bakacağım. Şimdi açık renkli olan yerleri tekrar üstünden gideceğim.
Hatta ben şöyle yapayım bunu. Böyle taraftar forması gibi oldu. Şöyle, şöyle yaparsam belki daha hoş görünür. Daha sonra üstüne renklendirerek gidebilirim diye düşünüyorum. Böyle biraz daha iyi oluyor gibi ama dediğim gibi üstüne ufak ufak renklendirmeler yaparsam belki daha güzel bir şekilde görünebilir. Çünkü altındaki çok koyu bir renk. Ben de çok açık bir renkle desen yapmaya çalıştım. O yüzden biraz patladı. <coughs> Şimdi ilk turu bitirdim. Şöyle aslında şöyle yapabilirim. Çok düzenli görünmesine gerek yok. Şu şekilde biraz daha iyi oluyor.
Evet. Yanlışlıkla kırmızı boyaya bastım artık. Ona göre bir şeyler yapacağım mecburen. Geçişli bir şey olacak gibi. Evet. Böyle hafif geçişli pembe, bej, kırmızı karışımı bir şey oldu.
Vernik vurunca daha hoş görünecek zaten. Şimdi ben verniklemeden önce bir gün kurumasını bekleyeceğim. Ondan sonra vernikleyeceğim. Sonra çiçeğimi dikeceğim. Bütün aşamaları sizinle paylaşırım. Şimdi kurumasını bekleyeceğim. Ertesi günde vernikleyeceğim. Evet, son aşama olan vernik aşamasındayız artık. Ben Cadence'in bu verniğini kullanıyorum verniklemek için. Güzel. Yani güzel parlak bir görüntü sağlıyor. Zaten su tuttuğunuzda falan da iyi bir şekilde koruyor saksıyı. Bununla boyayacağım. Daha sonra kuruduktan sonra da içine çiçeğimi yerleştireceğim. Ve işlem bitecek artık. Çok güzel şık bir saksı oluyor. Özellikle masanın üstünde böyle başucunuzda bir komodin varsa eğer komodinin üstünde çok hoş duruyor. Bir de böyle birilerine, arkadaşlarınıza yapıp hediye olarak vermek için de aslında çok iyi bir seçenek. Çünkü insanlar gördüklerinde çok beğeniyorlar zaten bunu. Böyle e, cips alıyorsunuz ve kutusunu çöpe atmak istemiyorsanız, bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız bu şekilde saksı yapıp içine böyle minik çiçekler, kaktüsler koyabilirsiniz siz de. Evet, saksımızın son hali bu. Artık çiçeği koydum. Ee, içine minik bir kaktüs almıştım. Onları koydum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve Kibirsiz nokta com'u takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.